Dünyada altmışın üzerinde yeni reaktör yapılıyor.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar, Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda bütçe görüşmelerinde konuştu. Nükleer enerji konusunu değerlendiren Bayraktar, nükleer enerjinin Türkiye için vazgeçilmez olduğunu söyledi. Dünyada altmışın üzerinde yeni nükleer reaktörün inşa edileceğine dikkat çekti. Türkiye'nin de bu alanda geri kalmayacağını vurguladı.
Bu bizim ülkemizin enerji geleceği için, enerji güvenliği için ve temiz bir şekilde sağlanabilmesi için, yani karbon emisyonu üretmeden sağlanabilmesi için mevcut yaptığımız yenilenebilir yatırımları desteklemek için olmazsa olmaz unsurlardan bir tanesidir.
Akkuyu Nükleer Santral'in uluslararası standartlara uygun şekilde üst düzey güvenlik önlemleriyle hayata geçirildiğini söyledi.
Nükleeri herkes kullanıyor. Biz de uluslararası standartlara uygun bir şekilde denetimlerini vesairelerini son derece standartları üst seviyede tutmak suretiyle nükleer güvenliği önceleyerek asla bundan taviz vermeden Akkuyu'da hayata geçiriyoruz.
Bakan Bayraktar, enerji ağını genişletme çalışmaları kapsamında Niğde'nin tüm ilçelerine doğalgaz ulaştırıldığını belirtti. Muş'un Varto ilçesi için de takvimi paylaştı.
Niğde'de doğalgaz var, ilçelerin tamamında var ama gitmemiş beldeler var. İnşallah önümüzdeki süreçte bunları adım adım her yıl planlamak suretiyle hayata geçiriyoruz. Doğalgazda Varto ile ilgili de bir e, konu gündeme geldi. Varto'da şu anda bizim iki bin yirmi altı ve yirmi yedi planlamamız içerisinde var. Orada e, çalışmamız iki bin yirmi altı yılında başlayacak ve boru gazıyla inşallah oraya da doğalgazı vatandaşlarımızın hizmetine sunmuş olacağız.